Lua eğitimlerinin dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde çeşitli operatörleri inceleyeceğiz. Lua'nın kendi web sitesinde de Miscellaneous Operators olarak geçen e, bir takım operatörlerimiz var. Ben bunları zaten print bölümünde bir tanesini anlatmıştım. E, onun, onun dışında negatif operatör de zaten e, çıkartma işlemiyle birlikte kullanılıyor. Onun dışında bilmediğiniz yalnızca uzunluk operatörü var. Hızlı hızlı geçmeye çalışacağım. İlk operatörümüz birleştirme operatörü arkadaşlar. E, dediğim gibi print bölümünde bunu anlatmıştık. E, iki nokta koyarak arkadaşlar iki metni birbiriyle birleştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere e, hemen deneyelim. Evet, gördüğünüz üzere benim adım Yahya, merhaba. Benim adım Yahya. Metnini biz çıktısını almış olduk. E, daha sonrasında arkadaşlar uzunluk operatörümüz var. Bunu daha önce anlatmamıştım. Bu biraz da e, bu video için özel. Asıl bu videonun çekim amaçlarından bir tanesi bu operatör. E, gördüğünüz üzere arkadaşlar bu tip bir operatörümüz. Bu operatör başına koyulduğu listenin veya metnin uzunluğunu bize e, veriyor arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz üzere arkadaşlar merhaba yazıyor. Merhabanın her bir karakteri bir byte arkadaşlar. E, ve bize bu operatör bu metnin kaç byte büyüklüğünde olduğunu verecek arkadaşlar. Hemen bakalım. Gördüğünüz üzere yedi byte şeklinde bize çıktımızı vermiş oldu. Daha sonrasında arkadaşlar listelerimizin boyutları için kullandığımız bir operatör daha bu. Ee, burada gördüğünüz üzere bir array'imiz var ve bu array'in başına yine bu operatörü koymuşuz. İçerisine bir, iki, üç, dört, beş adet e, element koymuşuz. Çıktığımızda beş olmalı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere e, çok basit bir şekilde bununla çıktığımızı alabiliyoruz. Bu operatörle bir, alakalı bilmeniz gereken arkadaşlar listelerde e, key value yapısında olan listelerin e, boyutlarını sizin istediğiniz gibi vermeyebilir. Gördüğünüz üzere burada iki adet de değerimiz var arkadaşlar. iki adet değerimiz olmasına rağmen biz bu değerleri liste şeklinde oluşturmadığımız için, yani Ahmet'i Ahmet yerine sıfır, pardon Ahmet yerine bir ve Yahya yerine iki yazmadığımız için arkadaşlar ne olacak? Ee, bize sıfır e, döndürecek. Bunun sebebi dediğim gibi arkadaşlar e, burada, bizim burada key'lerimizin, key yapımızın olması. E, eğer key yapımız değil de bunun gibi listemiz olsaydı listemizin kaç kaç element olduğunu biz çıkış alacaktık. İleriki bölümlerde de bu şekilde e, değerlerimizin kaç tane olduğunu nasıl sayacağımızı öğreneceğiz arkadaşlar. Nasıl bulabileceğimizi öğreneceğiz. E, daha sonrasında negatif operatörü var arkadaşlar. Dediğim gibi bu çıkartmayla birlikte kullandığımız bir şey. Negatif operatörü <clears throat> e, normal çıkartma işlemi gibi bir sayıyı negatif hale getiriyor arkadaşlar. Örneğin e, sayı bir diye bir değişken oluşturmuşuz beş şeklinde ve biz bunun başına negatif işaretini koyduğumuz zaman bu eksi beş şeklinde bize e, çıktısını alacağız arkadaşlar. Eğer e, işte eksi sayı yerine, sayı yerine eksi herhangi bir e, yazı yazmış olsaydık yine eksi on cevabını almış olacaktık. Eğer bununla bir toplama yapsaydık arkadaşlar, örneğin sayı bir eksi sayı bir artı beş yapsaydık arkadaşlar, bizim cevabımız ne olacaktı? E, beş sıfır olacaktı. Çünkü eksi beş ile beşin toplamı arkadaşlar sıfırdır. Bu şekilde cevabımızı almış oluyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bu bölümlük e, bu kadar anlatacaklarım arkadaşlar. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.